Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, Haydi İngilizce Öğrenelim adlı ders videomuzda bugün sizlere there is, there are ifadelerini göstereceğim. Bu ifadeler there is tekil olarak var, there are ise çoğul olarak var anlamına gelir. Hazırsanız buyurun başlayalım. There is, there is, there are, there are. There is var, there are birden fazla olan çoğul halindeki var ifadesidir. Örneğin there is a cat, there is a cat. Bir kedi var. There is a cat. Bir kedi var. Burada kırmızı renkte arkadaşlar there is tam olarak kalıp olarak var anlamındadır. A bir demek, yani herhangi bir, bir tane. Cat de kedi demek. İfadelere tekrardan bakacak olursak okunuş olarak there is a cat. Bir de arkadaşlar çoğul haline bakalım. There is tekil olarak var demek. There are ise çoğul olarak var demekti. Şimdi çoğul haline there are ile ilgili bir cümle kuralım. Bir cümle kuralım. There are two cats. Bakın arkadaşlar, cat kelimesi kedi demek. Cats çoğul haline s takısı almıştır. Yani iki kedi var. Aslında kediler iki tane ve iki tanesi de var. There are two cats. İki kedi var. Gördüğünüz gibi dostlar, there is, there are kalıpları çok kolay kalıplardır. There is a cat. There are two cats on the table. Have you seen that there are two cats on the table? There is a book. There are books. Ya da there is a book. There are two books. Şimdi bunların da örneklerine birlikte bakalım. There is var dedik. There are iki çoğul ya da birden fazla iki şey için, üç şey için çoğul anlamında. Tekil haline bakalım. There is a book. Book kitap demek. A bir demek. There is var demek. Bir kitap var. There is a book. Bir kitap var. Haydi İngilizce öğrenelim dedik. There is, there are. There is ve there are kalıbı ya da kalıpları anlam olarak var demek dedik. Örnek cümlemize geçecek olursak there are çoğul anlamındadır. Yani iki şey, ikiden fazla şey ya da var. There are two books. There are two books on the table. İki kitap var. İki renk olarak görüyorsunuz. Two demek. There are var. Kitap. Buradaki kitap anlamında kitaplar. Ama yazılış olarak, okunuş olarak kitap diyoruz.
There are two books. İki kitap var. There are two books on the table. Masada iki kitap var diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar başka örneklere geçelim. There is, there are'la alakalı olarak. Daha sonra da soru cümlesini birlikte kuralım ve soru cümlelerine verilen cevaplara da birlikte bakacağız. There is a pen. Pen bildiğiniz gibi tükenmez kalem demek. Pencil kurşun kalem, pen tükenmez kalem. There's a pen. Bir kalem var. There's a pen in my bag. Çantamda bir kalem var. There is a pen. Bir kalem var. Okunuşunda sağ tarafta sizler için yazıyorum. There is a pen. E derken arkadaşlar hafif i'ya çeviriyoruz. Pen kelimesini tekil olarak ele aldık ve bir tane kalem var dediğimizde there is a pen dedik. Şimdi de iki tane kalem var demek istersek bunu nasıl yazarız, nasıl okuruz? Ona birlikte bakalım. There are two pens. İki kalem var. There are two pens in my bag. Would you like to one of them? Çantamda iki tane kalem var. Onlardan bir tanesini ister misin? There are two pens. İki kalem var ya da iki kalemler var diyebilirsiniz. There are two pens. Sevgili arkadaşlar, olumlu cümle nasıl kurulur? There is ile ya da there are ile ilgili olarak. Şimdi soru haline bakalım. Is there? Var mı? Are there? Varlar mı? Gibi düşünebilirsiniz. Is there a cat on the table? Masada bir kedi mi var? Ya da bir kedi var mı? Bir kedi mi var ya da bir kedi var mı? Aynı anlamdadır arkadaşlar. Is there a cat? Have you seen my cat? Is there a cat in your house? Or is there a cat in the car? Is there a cat on the street? Is there a cat under the bridge? Diyebiliriz. Başka bir örneğe geçecek olursak, is there tekil olarak var mı sorusudur. Are there ise arkadaşlar varlar mı ya da var mıydılar da denilmez de varlar mı daha uygun bir ifade olur. Are there two cats? Are there two cats? İki kedi mi var? İki kedi var mı? Are there two cats in the zoo? Are there two cats in the case? Are there two cats in your house? Are there two cats on the TV? Diyebiliriz arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, şimdiye kadar olumlu cümleleri kurduk. Soru cümlelerini de kurduk ama bunlara verilecek cevaplara bakalım. Olumlu cevap olarak yes, there is dediğimizde tekil sorular için evet var. Yani is there a cat? Bir kedi var mı? Yes, there is. Evet var. Ya da is there a cat? Olumsuz cevap vermek istediğimizde no, there isn't. Hayır yok. Bakın arkadaşlar, is not demek aslında. Isn't olarak yazılmış. Is there a cat? Yes, there is. Kısa cevap. Evet var. Bir kedi var mı? Yes, there is. Is there a cat? No, there isn't. Bir kedi var mı? Hayır, bir kedi yok diyebiliriz. Is there a cat? Yes, there is. No, there isn't. Şimdi çoğul cümleyi birlikte yapalım. Are there two cats? Yes, there are. Evet var. No, there aren't. Hayır yok. Are there two cats on the table? Yes, there are two cats on the table. No, there aren't two cats on the table. İki kedi var mı? Şeklindeki sorusuna yes, there are. Evet, var. No, there aren't. Hayır, yok diyebiliriz sevgili dostlar. Değerli arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. See you next time.